Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Skibidi Tuvalet 66'ya bakacağız. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Oğlum neden bir hoparlör başlıyor? Roketler falan atıyorlar. Uçaklar falan. Oğlum uçağımız düştü lan. İşte. Biliyorsunuz arkadaşlar, yeni bir ışın yapmıştık. Ve silah yapmıştık. Burada diyor Speakerman ve Cameraman Titan çok kötü halde diyor. Kızdı. O zaman çok kız diyor kameramanımız. Geliyorlar böyle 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 böyle. Ah. Ya yine ya. Yine tavuk bomu görüyoruz burada. Bu tavuk bom arkadaşlar. Tavuk bom bize bıçak veriyor. Ve gidiyor. Oğlum ne yapacağım? Oğlum ne oluyor? Speakerman falan geldi. Ben artık bunu görmedim. Oğlum halalet geliyor lan. Oğlum halalet geliyor lan. Ben dedim ki bu böyle olmayacak. İçeri giriyorlar. Bu çok rakat. Oğlum bu niye böyle? Oha. Oğlum şey oluyor lan. Kapkarışık bir dünyadayız şu an. Kızların gücü yardım ettik Speakerman'a. O bize yardım etmişti. Biz de yardım ettik. Oğlum ne oluyor? Partıyor lan. Kim? Aa, Faik'imiz geldi. Adamsın. Çok iyi yaptın. Ya. Ne oluyor?
Diyor ki gidelim. Kaçıyorlar. Biz o zaman ne olduk? Herkes kaçtı. Aa, herkes buraya kaçmış. Gel lan dostum. Aa, ne kötü oldu lan. Testereyle kesti onu. Gözlük taktı ki bir şey olmasın. Hani kötü kötü gidiyor arkadaşlar benim. Şu an. Diyor gidelim. Ne oluyor lan? Aa, bilim adamı TV Man. Bilim adamı TV Man'ı görüyoruz burada. Bir şeyler diyor bize. Çatıda bir şey oluyor lan. Oo, güzeldi ama biraz yani kötüydü. Biraz adam duygusal oluyor. Yani o kameraman kesildi ya. Biraz duygu geldi lan bana. Çok kötü oldu. Neyse arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.